Evet arkadaşlar, bugün size lokum yapacağım. Bizim yöreye ait. Her yerde vardır ama bizim yörede de var. Şöyle bir kase süt. Şöyle bir maya. Yarısını alın. Bir paket mayanın. Böyle biraz yedirelim. Yumurta. Sirke bir yemek kaşığı kadar. Yağ çekmesin diye. Sonra bunları güzel karıştırıyoruz. Evet, unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Cıvık bir hamur olacak. Evet. Tuzumuzu da ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz koysanız yeter hamura göre. Sıcak su da ekleyebilirsiniz. Suyun sıcak olması lazım. Ilık değil. Ilıktan biraz sıcak olacak. Cıvık olması lazım. Evet, bu şekil olması lazım. Evet, güzelce kapatalım. Evet, kabaran hamurumuza bir kase yoğurt. Çok soğuk olmayacak yoğurt. Niye bunu koyuyoruz biliyor musunuz? İçi boş olsun diye. İçi dolgulu olmasın diye. Annem böyle yapardı. Evet, böyle yapıp tekrar kabartacağız. Evet, hamurum kabardı görüyorsunuz. İkinci kez yoğurtla mayaladım tekrardan. Evet, bakın. Lokumlarımız böyle. Aslında lokma tatlıları da böyle yapılıyor da. Eskiden bunları büyük babaannelerimiz yapardı. Sonra annelerimize geçti. Şimdi de bize. <laughs> Yani çok güzel. Şerbetli değil bu ha, tatlı değil. Anneler bilir zaten. Çok harika. Küçük alsanız da güzel oluyor. Kendinize göz kararınıza göre. Evet, bakın böyle böyle. Böyle karıştıracaksınız. Hadi gel lokuma gel. <laughs> Afiyet olsun. Evet, lokumlarımız hazır. Şuna bakın. Harika. Göstereyim size içini. Görüyorsunuz değil mi?